Helal lan.
Raze, Raze de burada.
Ben döndüm, ben döndüm.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi ulti aldık.
Aa, atamadım ya. Timing.
Kaldıralım mı, A oynayalım mı?
Öyle mi diyorsun? Ben size giriyordum.
Kaldıralım ya. O da kaldıracak. Bak dönüyor dönüyor. Base'e gözüktü bende.
Anlıyorum.
Bir düşman kaldı.
yüz kırk öldü.
Değiştirildi.
Baba selamünaleyküm.
<laughs> Girişe bak ya.
Bir düşman kaldı.
yetmiş sekiz vurdum sıkıya.
Çocuğu.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal be.
Adam side önümü vurdu.
Şey geçmiş.
Aga dash attım kanka, yeter ama.
Abi.
Hakan tut.
Ne?
Yeter lan yeter!
Hayır ya. T P'den fırlattın abi.
Ananı.
T P'ye girmeyin abi.
Aa, adam abi.
Nasıl öldüremedim ben bunu? Bombalar falan patlıyor ya bir de. Oğlum bu ne?
Ne oluyor?
Çanakkale abi.
Çanta yolda. Çanta yolda. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Selamünaleyküm. <laughs> Ne amına koyayım?
Sol yakın, sol yakın.
City var.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Drone attı.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ne oldu lan?
O ne lan?
Bir düşman kaldı.
Belli değil mi kanka onun arkasında?
Değil, nasıl patladı ki o?
Oğlum bu alarm botta bug var ya.
No reason.
Asil Phantom var inen şeylerde böyle.
Merhabalar.
Aldığımıza zehir attım abi.
Hayır lan.
Ya oğlum.
Oğlum salak mısın?
Ne yapayım oğlum amına koyayım? Adam vuruyor. Kafama vurunca ne yapayım?
Bu smoke attı, yukarı çıkmıştır yani.
Hala ben adamı duyamıyorum ki.
Furkan abi kaç oldu?
O niye line up yapıyorsun? Manyak mısın ya?
Oğlum vursana.
Ne bekliyorsun amına koyayım?
Mid'den girmiş.
Fişi çekildi.
Mid'den mi girmiş?
Evet.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Çan eğrisinden bu mu çıktı?
<laughs>
Ne alaka oğlum?
O yana da bu yana da salla. Çevir çevir kıvır çevir salla.
Kanka buraya koşuyor.
Görevin daha bitmedi.
I'm back. No!
Bariyer. Bıçaklandı.
Kapıyı iyi çaldın ha.
Spike A'da düştü.
Ultine gireyim.
Kes. Kes.
Spike A'da.
Short dikkat kanka. Furkan Oto'ya güvenme pek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum.